Yılından itibaren bizim de edindiğimiz bilgilere göre diş sağlığı.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun iki bin on dört yılı başında göz, ağız, diş ve bazı ilaçlar sigorta kapsamından çıkartılması açıklamasına Türkiye Emekliler Derneği Kütahya Şubesi tepki gösterdi. Türkiye Emekliler Derneği Kütahya Şube Başkanı İlhan BİNTEZ yaptığı açıklamada bu uygulamanın yürürlüğe girmesinden sonra en çok emeklilerin etkileneceğini söyledi. İlhan BİNTEZ uygulamanın yürürlüğe girmeden önce tekrar gözden geçirilmesini istedi.
Ee, bizler emekli insanlar, yaşları ilerlemiş, gerek dişi gerekse göz muayenelerini çok daha sık yaptıran insanlarız ve bunların da gerekli olduğu inancındayız. Biz zaten e, katkı paylarından ve hastanelerin fark ücretlerini ödemekten e, rahatsızken bir de karşımıza böyle bir sorunla çıkılması bizleri oldukça ilgilendiriyor. Biz bunun uygulamasında sıkıntılar yaşanacağını ama e, neticenin emekliyi çok rahatsız edeceğine inanıyoruz. Ama iktidar e, herhalde bugüne kadar olduğu gibi verdiği kararların her birini uyguluyor. Bunu da uygulayacağı kanaatindeyiz ama bir yol göstermek çabası içerisindeler. Özel hayat sigortalarının yaygınlaştırılmasını, oralara bir prim ödenmeyerek bunların karşılanmasını talep ediyorlar gibi bir yol çiziyorlar. E, bu, bu durumda bütün emekliler bugüne kadar ödedikleri sosyal güvenlik priminden sayesinde aldıkları bu sağlık hizmetlerini herhalde bundan sonra biraz da hayat sigortalarına ödeme yaparak alacakları gibi bir görüntüyle karşılaşacağız. Ama bunu bizim emeklimizin yapması çok zor. Çünkü zaten kendisini zor geçindiren bir maaş alıyor. Kaldı ki hayat sigortasına bir katkı payı yapması zor. Bu imkansız gibi görünen bir şey. Bu bir çıkmaza gidiyor bu konu.